Anneler günü.
Bu da mı yeni videolardan?
Hayırlı olsun.
altı gün olmuş, ben o kadardır bakmıyor muyum ya? Bu nasıl?
Evet, buyurun, buraya mı geldin?
Biz de misafire gelmişiz.
Evet, buyurun.
Eski çocuk yıldız gibi diyebiliriz abi. Eski çocuk yıldız.
Buyurun.
Şöyle vereyim anneler günü.
Geç, geç.
Allah Allah ya. Görünce tanırsın. Bir bakalım bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz.
Efe'nin dedesi.
Evet.
Merhaba.
Hoş bulduk. Nereden geliyorsunuz böyle?
Ee, biz normalde Ankara'da oturuyoruz da Efe ile hem bir röportaj yapmaya geldik aslında.
Evet, çok iyi. Evet.
Arkadaşlar video izlerken yine sağ alt tarafa mı atayım? Burası iyi gibiydi sanki. Testo'nun videolarındayken biraz böyle kameraman hem sağa solu çekiyor ya böyle etrafı falan. Burası iyi değil mi? Evet.
Rusya'dan, Rusya'dan, İran'dan, oradan her tren geliyor şeyde, yerde.
Evet.
Oradan yolcular biniyor yurt dışına. Oranın insanı da iyi. Çok iyi insanlar. Biz orada çok eskiden diyorum, sak yetmiş beş yetmiş altı.
Öyle.
Buraya gel, orada tavuk pişirdiler, kızarttılar. İki buçuk liraya yerdik. <laughs> Arkadaş da nerede?
O Safranbolu.
Tuna Emir'cim hoş geldin.
Safranbolu, o da iyi.
Anlamıyorum. Çevireyim istiyorsan, anlıyorum ben dediğini. Çevireyim mi? İster misin çevirmemi?
Orada da güzel yerler.
Orası da güzel yerler.
Tamam. Selim.
Şey bu. Aa, biraz daha yiyeceğim. Bana çabuk bir tane daha pastırma getirin. O, o çocuk değil mi ya? O, o oydu diye hatırlıyorum bu. Yorum yapıyordu. Çocuğun önüne yemek koyuyorlardı. Aa bu çorba güzel olmamış. Gerisini getirin falan bilmem. O çocuk değil mi bu? O, o bu o. Tamam çıkardım çıkardım.
Bizim benim için mahsur yok. Siz nasıl isterseniz.
Evet, evet.
Oğlum çocuk büyüdüğünde bile değişmemiş bu arada. Ne kadar garip. Büyüse bile sanki hiç büyük değilmiş gibi. Hala da o sevimlilik, tatlılık suratında var. Yanaklara bak.
Siz, siz işine bakın.
Siz annesiniz değil mi?
Evet, annesi.
Merhaba.
Hasta.
Oğlum aynı kuzenlerime benziyor ya.
Kaç gündür hastalar. Ben de, de da- daha dedim ertelemeyeyim, hani öbür sefer de erteledim ya.
Hı hı. Yok gene mahsur yok. İyi misin?
Öyle mi?
Çok kötüyse yani
Çok sevimli lan.
Yok, iyi şimdi biraz daha.
erteleyebiliriz bu arada. Ben az önce bir şey duydum zaten de. Ha, hasta falan diye e, anneannesi, dedesi.
Nasıl? Boğazları falan işte genzi kapalı da iyi şu anda.
Evet.
Hı hı.
Sana bir hediye getirdim bu arada.
Hı. Ne gerek var?
E, bu arada protein tozu genelde zararlı olarak biliniyor ama sadece peynir altı suyundan yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Tatlandırıcı var. Belki duymuşsundur.
Teşekkür ederim.
Bilirsin. Ben şöyle koyayım şunu.
Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor? Kaç yaşındasın şu anda?
Şu an on üçe gireceğim.
on üç.
On üçe gireceğim. Kardeşimle eşit lan benim.
Evet. İlk ünlü olduğunda beş altı yaşında falandı sanırım değil mi?
Beş yaşındaydı.
beş yaşındaydı.
Hı hı.
beş yaşında mı?
Ee, annesi de burada, siz gözükmek istemiyorsunuz sanırım. Tamam, sesiniz çıksa olur ama. Bas.
Olur, hemen sakıncası yok.
Evet. Mesela ilk ünlü olduğunda sizin tepkiniz nasıldı? Çünkü her yerde, televizyonda olsun, sosyal medyada olsun, her yerde çıkıyordu.
Ha. Ha, biraz zor oldu hani. Herkes böyle peşinde olunca.
Değil mi?
Ee, ilk defa biz de öyle bir şey yaşadığımız
Senin kardeşin mi var? Oğlum nasıl bilmiyorsunuz? Benim kız kardeşim var ya. Kız kardeşim var benim. on üç yaşında. Susurluk'ta arada sırada geliyordu yanıma. Abi ne yapıyorsun bugün? Yayında mısın? Falan bilmem ne. Hatırlamıyorsunuz mu? Yok biliyorsunuzdur ya muhtemelen.
için. Bayağı bir yerlerden aradılar işte programlardan.
Harbi mi? Evet ciddiyim ya.
İşte gelsin, katılsın falan. Zaten birkaç tanesini reddettik öyle.
Ecrin Kral.
Hı hı.
Bu çocuktan ona verme işte başladı. Zaten orada daha çok
Evet.
Baksana o zamanlardaki tipine. Bak bak aynı oğlum, hiçbir şey değişmemiş yüzü. Oğlum yüzü bile aynı. Yüzü bile aynı.
reyting falan kırdı işte. Ya zordu, nasıl zor süreci? Yani eleştiriler de vardı.
Tabii.
Yani kilosundan dolayı. Yani insanlar biraz acımasız ya.
Bu programlarda ama ticari bir anlaşma vardı değil mi?
Tabii ki. Hı hı.
Yani.
Yani aynen.
Efe'ye saygısızlık olur.
Aynen vardı tabii. Ya hani programda eğleniyordu zaten kendi isteyerek yaptığı için. Bir sakınca da görmedik, öyle yaptı.
Sen peki o zaman anlayabiliyor muydun? Hani çünkü çok küçüksün. Neyin ne olduğunu büyük ihtimal farkında bile değildin. Yani ne düşünüyordun?
Gelen şey ya.
<clears throat> Yani düşünemiyordum.
<laughs> Düşünemiyordum.
Koyabilirsin abla, hiç mahsur yok.
Yani böyle
Yok yok.
şöyle dur tatlı. Yani.
Şu an sadece öğrenci. Öğrencisin.
Aynen, ha, başka bir şey yapmıyor şu an. Öğrenci.
Memnun musun hayatından? Nasıl gidiyor?
Memnunum.
Konuşsana.
Teşekkür ederiz. Biz şöyle geçsek olur mu ya, mahsur olmazsa?
Olur. Işığı yakabilir miyim? Hiçbir mahsuru.
Spor falan yapıyor musun?
Ara sıra.
Yani yürüyüş.
Ara sıra yapıyorum öyle.
Hani daha düzenli
Testo Taylan'ın bazı soruları çok garip. Ben birkaç videoya denk geldim, harbi çok garip sorular var.
yapmak ister misin?
Evet.
O konuda çünkü ben destek olabilirim hani. İsteğin varsa. Tabii biraz zor bu işler. Yani yıpratıcı.
İyi.
İlgisi falan var mı?
Ya ilgisi şeye tek, e, tekvandoya falan
Tekvando.
O da çok iyi.
götürdüm. Evet.
Evet.
Aslında çok hareketli. Kendisi yani böyle
Helal olsun ama bak her gittiği evde en azından bir kişiye mesela sporu aşılayabilmek için elinden gelen bir şey yapıyor. Alıyor yanında protein tozunu getiriyor. Bak bir şeyler düşünüyor musun? Bak elinden tutarım muhabbetinde falan. Elinden geldiğince destek olması çok hoş bir şey bu arada.
şey ama hareketli bir çocuk.
Hı hı. Ya beslenme konusunda mesela iştahlı muhtemelen.
Beslenme. İştah, ya iştahlı ama yani normal çocuklar gibi işte e, şu tiroidleri yavaş çalıştığı için o
Yani hı hı.
Ha, hormonal bir şey var.
sıkıntı aynen.
Bir tane daha hamburger aldım, ya.
İşte.
Uyku düzenin falan nasıl? Mesela geç yatıp geç mi kalkarsın?
Geç yatıyorum, erken kalk.
Ya varsa alamadım.
Kuzenlerle falan olunca okul olduğunda erken yatıyor, erken kalkıyor.
Hı hı. Evet.
Dedim kahve verdim.
Hiç çekinmene gerek yok bu arada. Hani küçükken herkes geldi seninle videolarını falan çekti.
Evet.
O zaman tabii hiçbir şey anlamıyordun ama yıllar geçtikçe. Mesela hiç arayıp soran oluyor mu? Ben izledim çünkü birçoğu videonu.
Yani bazen.
Bazen. Yani o zaman o şöhretin anlamını bilmeden yaşamışsın ama şu an mesela bir pişmanlık var mı ya işte keşke küçükken o videoları çıkmasaydım, o hareketler falan filan.
Yok yok hiç yok.
Hiç yok.
Biraz sesli. Böyle sakin ol. Derin nefes.
Bir hedefin var mı şu an mesela okuyorsun? Yani büyüyünce olmak istediğin bir meslek, ilgi duyduğun alan.
Yani
Henüz.
oyunculuğa devam etmek.
Konservatuvar o zaman. Yani sanata dair bir şeyler yapmak istiyorsun.
Hı hı.
Kahvaltı yaptın mı?
Çok sessiz ama yani. Çok sessiz.
Bir su içip geleyim.
Tabii tabii iç iç.
Getirir mi?
Yok.
Açılamadı.
Biz baş başa kalksak olur mu?
Olur. Hadi çıkalım.
Çünkü aynen çekindi ya.
Rahat olsun.
Ortamda gergin.
Aynen.
Beni annen söyledi değil mi geleceğimi? Tanımıyordun. Tanıyor muydun?
Yani <laughs> tanımıyorum.
Yok, tanımayabilirsin. Ben hiç
Oğlum bu çocuğa ne olmuş? Bu çok atılgan bir çocuktu. Böyle konuşurdu rahat rahat, muhabbet sohbet. Şu an çok böyle utangaç. Çok çekingen, böyle iki lafından birinde çok çekingen olmuş ya. Yaşı ilerledikçe.
alınmam gücenmem. Herkes benim alanım farklı ya bir de belki o yüzden tanımayabilirsin.
Utanıyor. Harbi utanıyor yani.
Ama şeyleri tanırsın. Orkun,
Hı hı.
İçine kapanmış evet biraz.
Enes Batur. Seninle video çektin mi?
Evet.
Enes Batur, Orkun, başka kim var? YouTuber'lar.
Beymen falan.
Heh, Rayman, onları tanırsın. O çocuktan Alaberi o çok patlamıştı.
Evet.
O televizyonda yayınlanıyordu bir de. Ben de seni ilk orada görmüştüm. Hani seven oluyor, sevmeyen de oluyor. Onlara mesela büyüyünce bakıp böyle moralini bozan yorumlar oldu mu? Hiç.
Takmıyorum kafama.
Helal olsun valla. En güzelini yapıyorsun.
Çayından biraz içeyim. Mesela gün içinde neler yapıyorsun tam olarak şu an? Hafta sonu, okul yok. Okul olduğu zaman sabahın köründe okula gidiyorsun muhtemelen.
Yani biraz dışarı çıkıyorum, oynuyorum.
Hı hı.
Sonra eve geliyorum, biraz telefonla oynuyorum.
Dinliyorum. Dinliyorum, geleceğim.
Evet.
Sonra derslerimi falan yapıyorum.
Sosyal medyayı kullanıyorsun. Senin hesabını annen kullanıyor sanırım.
Evet.
Sen kullanmıyorsun.
Ben de kullanıyorum, annem de, ikimiz beraber.
Ha iyi. O iyi bir şey senin için bence.
Evet.
Sen kullanıyor musun Instagram falan?
Kullanıyorum abi.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on bir yaşındayım.
Aa, güzel. Daha küçük tabii. Kuzenin. Vallahi çok terbiyeli, çok efendi. Maşallah. Aynı gözüktüğü gibisin.
Estağfurullah. Ankara uzak mı buraya?
Uzak tabii.
Ne oluyor lan?
Ben anneanneme
Ulan oturdum bismillah.
Kısayım mı?
götüreyim ben.
Allah telefon düşürdü. Anneannenin telefonu mu? Ben de Ankara'dayım. Hani yolun düşer, orada bir şeye ihtiyacın olur.
Sağ olun.
Gerçi şu an ailenle berabersin. Daha özgürlüğünü ilan edememişsin. Ama yıllar çabuk geçecek ya. Şu an on üç yaşındasın, birden üniversiteye. Ki bu konservatuar hayali de bence çok güzel olur ya. Ben senin kişiliğine, karakterine çok uygun. Yani inşallah güzel olur. on altı yaşında falan sanıyordum ben seni gelmeden.
Ya şaka yapmayın chatten. Bak kardeşim, videoyu izleyeceğiz. Ardından kapatacağız. Tamam. Şaka yapma chatten.
İstanbul'u seviyorsun.
Evet. Ama biraz zor.
Yani zor. Zor.
Trafiği zor İstanbul.
Abicim üzücü oldan olan kısmı değil. Ya beni şeye patladım. Yani chatten geri zeka şey diyor hani telefon çaldı ya, beni Medine'ye götürün falan bilmem ne derken telefon diyor işte. Abi telefonu götürsenize Medine'ye şakası yapıyor yani chatten. İki saattir onu spamlıyor. Yapma diyorum yani, ona ona uyarıyorum ithafen. Ya videoyu uyarmıyorum. İzliyorum videoyu.
Erzurum'da e, bir yere gideceğim yani Erzurum'un en uzak yerine gideceğim. En az yarım saat yani bizim oraya buraya elli yedi dakika falan
İki saattir onu uyarıyorum işte.
Değil mi?
yani.
Erzurum'un ucundan ucuna gidiyorsun.
Evet.
Burada şuradan şuraya. Çok kötü ya. Derslerin nasıl şu anda?
İyi, güzel.
Takdir teşekkür var mı sizde onlar?
Ha, var.
Ne aldın?
Geçen sene takdir almıştım.
Bu dönem, ilk dönem.
Bu dönem, ilk dönem, ilk dönem de takdir almıştım. Yani yoldan geçen insanlar bazen laf ediyor. Hiç duymamazlıktan geliyorum mesela.
Değil mi?
Evet.
En iyisini yapıyorsun. Kulaklarını tıkayacağım.
Yani yorgunluktan bayılsam bile yani fotoğraf çekilebilir miyiz deseler bile çekiliyorum yani.
Vallahi çok güzel bir hareket. Kırmıyorsun kimseyi.
Yok yok. Zaten e, fotoğraf çekilmeyeceksem niye ünlü oluyorum?
Yani güzel bir şey söyledin aslında. Sen ünlü olduğunda ben de çocuktum ama işte sekiz yıl önce.
İyi dedi kral.
Ya çocuk değildim de ergendim. Seni izlerken çok acayip mutlu
Çok basit bir tespit değil miydi ya bu? Çok harbiden güzel bir disti yani bu harbi. Hem disti hem de çok güzel bir göndermeydi. Çok fotoğraf çekilmeyeceksem niye ünlü oluyorum? Harbi düşündürdü beni.
oluyordum yani. Çok tatlı olduğunu düşünüyordum.
Sağ olun.
Her yerde çok patlamıştın ya. İnternette nereye girsem bir ara sen vardın ya.
Yani yok yok siz söyleyin.
Saçların söyle. Yok sen söyle. Benim söyleyeceğim şey basit bir şey.
Yani yabancılar bile
Sana diss attı. Ben ünlü değilim oğlum. Ben ünlü değilim kardeşim. Ben kendi halinde yayınlar açan adamım. Bana ne kardeşim? Onlar ünlü yani, ben ünlü değilim.
paylaşıyor mesela.
Evet. Saçların sarıydı.
Aha, evet.
Bayağı sarışındı. Şimdi kendi rengi buna döndü.
Yani üç yaşındayken falan sapsarı.
Evet. Benim de öyleydi. Bebekken öyle oluyor.
Evet.
Bir yorgunluk var ama üzerinde bak. Bu yaşa kadar bir yorgunluk gelmiş.
Baban ne iş yapıyor?
Babam şu an inşaatçı. Eskiden taksiciydi.
Sen starsın ya.
Şu çayı da sen iç bari, kaldı ya. Vereyim mi? Şöyle vereyim mi sana?
Olur.
Oy.
Bu sıcakmış, biraz soğusun.
Sıcak mı?
Ben sıcak içemiyorum.
İçme de zaten sıcak içilmez.
Oy.
Sıcak içilmez.
Sizin kardeşiniz var mı?
Benim de ablam var. Öğretmen o da. Bak üç gün bile olsa spor salonuna gitsen çok faydasını görürsün. Sağlığına. Mesela memnun musun? Kilo verme gibi bir hedefin var mı?
Yani var.
Değil mi?
Evet.
Ee, beslenmen dengesiz muhtemelen. Ne yersin, ne içersin?
Biraz. Yani Ne yiyorsalar insanlar onları yiyorum ama evet ama abur cubur biraz çok yiyorum.
Evde ne varsa o. Evet. O alışkanlıklarından kurtulursan bu arada verirsin. Şimdi çok zor geliyor. Bu konuda destek istersen gerçekten ben yardımcı olurum.
Sağ ol. Yani abur cuburdan da kurtulmak istiyorum.
Değil mi?
Evet.
Yiyince pişman oluyor musun? Mesela oturuyorsun canın çok çekiyor başta. Yiyince de of ya çok yedik.
Yani şimdi çok saçma yani yemem yani. Yani yiyorum bitiyor zaten ya. Ne yapacağım?
Evet. Nefsini köreltiyorsun.
Yani
Benim başıma da geliyor dün akşam mesela. Uyandım. Çok acıktım ya. Bir şeyler yesem mi falan filan diye. Onun yerine su içiyorsun. Suyun hiçbir zararı yok ve suyu içince zaten mideni dolduruyorsun ya. O iştah da gidiyor. Bunu yememen lazım biliyorsun. Türk kültüründe bu çok var. Her zaman misafirlikte bunlar ikram ediliyor. O yüzden yapacak bir şey yok ama ben yemiyorum genelde.
ben de genelde şey yani böyle yani çok canım çektiği zaman yerim ama normalde yemem ya.
Evet.
Rahatsız ediyor sonra.
Değil mi?
Evet.
Mideni falan da.
Mesela çikolatayı seviyorum ama yedim mi dişim ağrıyor.
Bu yaşta ağrıyor mu dişin?
Evet.
Allah Allah. Erken daha ya.
Yani çikolata falan yediğim zaman ağrıyor.
Ama dişlerin sağlam, bir sıkıntı yok.
Evet.
Dişlere dikkat et, önemli.
Safra kesemde taş çıktı. Çok kötüydü ağrısı. Yani anlatamam.
Hastanelik oldun.
<laughs> on üç gün hastanede yattım. Bir de şey Nisan'da o zaman.
Aldılar mı?
Aldılar. Şimdi de e, kilo vermem lazım. Ameliyat edecekmişler.
Bak ne yapalım biliyor musun? Sen bana güven, ben de sana güveneyim. Biz bu kilo verme işini beraber yapalım. Gerçekten bak. Telefon numaran var mı senin kendine ait?
E, anneminkini vereyim mi?
Annenin numarası var bende.
Ha, benimkini şu an unuttum da.
He, ondan mı? Onu da alırım. Bunu bence beraber yapalım. Şeker kullanıyor musun?
Ya ara sıra kullanıyorum işte.
Artık kullanmayacaksın. Ee, senin kilo vermene çok engel. Protein ağırlıklı beslen.
Ya bak ama bak burayı bilerek bas basıyorsun bak. <laughs> Buraya bak. Hayır bak iki saattir tutuyorum, hadi bak bir şey yapmayayım, hadi bak gülme. Bak buraya bilerek bas buz koyuyorsunuz. Bak burası normal değil işte, bak buraya gülebilirim. Burada gülme iznim var kardeşim benim. Yani ya bak şurada Sezerce normalken buraya bas buz var.
Vereyim mi?
Annenin numarası var bende.
Ha, benimkini şu an unuttum da.
He, ondan mı? Onu da alırım. Bunu bence beraber yapalım. Şeker kullanıyor musun?
Ya ara sıra kullanıyorum işte.
Artık kullanmayacaksın.
Ee, senin kilo vermene çok engel. Protein ağırlıklı beslenmen lazım. Her kahvaltıda bir yumurtan kesin olacak. iki, üç, dört. Sever misin bilmiyorum yumurtayı.
Severim.
Yumurtan, sebzen. Annenle de şey biz gittikten sonra konuşursun. İşte Taylan abi böyle böyle dedi. Yapabilir miyiz falan filan. Ben gerekli şeyleri, ürünleri yollarım, bilgileri veririm. Gerçekten yani.
Şey ben size Instagram'dan benim numaramı da atarım sonra.
Olur olur. Sen yapmak istiyorsan bak gene diyorum.
Şey ben sizi takip ettim mi? Sonra bakayım.
Instagram'dan mı? Etmedin ama hiç mahsur yok.
Yok ederim ederim.
Yo yo hiç kendini öyle şey hissetme. Valla ben öyle şeylere takılmam.
Gerçekten. Ya acele acele şey ettim.
Ben ben hiç umursamam bak.
Biraz hastaydım ya.
Etme gene kırılmam. Niye etmedin demem.
Yok ederim.
Millet şimdi onlara da alınıyor, güceniyor. Takip takipten çıkma falan filan.
Değişik insanlar bazıları.
Çok.
Hangi burçsunuz?
Akrep.
Hı, ben de terazi.
İnanıyor musun burçlara? Yoksa böyle
Yani inanmıyorum gibi.
ben de çok inanmıyorum.
Helal olsun. Helal olsun.
Okur musun burcunun yorumlarını falan?
Helal aslan parçası, helal.
Yok. Yok. Ara sıra önüme çıkar bakarım sonra değişti.
Biraz sallamasyon geliyor burçlar bana ya. Ne bileyim. Bir sürü terazi var.
Evet.
Mesela senin gibi. Aynı gün aralığında doğan da hepsinde aynı şey olmaz. Bilimsel değil zaten. Ben araştırmıştım küçükken. Sen hangi burçsun?
Kova.
Herkes biliyor burcunu. Kimse inanmıyor ama. Fala inanır mısın?
Yok. Ben fal bakmam.
Fala da ben ben fala da inanmam.
Ben de bakmam. Onun da hastaları var ya.
Evet. Çok saçma. Fal mı bilecek ne yaşadığımızı?
Tabii canım. Müslümanız elhamdülillah.
Evet öyle.
Helal olsun kardeşime benim, maşallah.
Cumalara gidiyor musun yoksa?
Yani cami biraz uzak gidemiyorum. Bir de okulum var.
Değil mi? Saat çakışıyor. Ama okullarda cuma için izin veriyorlardı diye. Lise, ortaokul. Sizde öyle bir şey var mı?
Yani mescit var ama oraya öğrencileri sokmuyorlar.
Doğru. Öğrenciler orada şımarır. Smackdown. Smackdown diye bir şey var.
Evet.
Güreş müreş. Öyle saçma şeyler yaparlar çünkü.
Bir kez birisi girmiş e, duvarda.
Bizim de öyleydi bu arada ya. Genel olarak herkesin öyle galiba. Yani bir tane Subhaneke, bir tane Fatiha öğrendikten sonra ne oluyorsa hoca çıktıktan sonra herkes birbirine giriyordu yani. Bizde de öyleydi harbiden. Kimse de ben bir farklılık duymadım yani. Sizde de öyle miydi? Mesela bizim camide de öyleydi kanka.
Abi ben bayıltmıştım çocuğu yanlışlıkla. Diğer tarafta verirsin artık hesabını kardeşim. İnşallah dua okumuyordur çocuk. Yani dua okurken bayılttıysan iki x. Artık sen kendi çar- kendi başını çaresini kendin bakacaksın. Yapacak bir şey yok. Oynamasaydın o kadar.
Duvarı soymuş böyle.
Yapar. Yapar.
Bir de çok böcek var orada.
Mescitte.
Evet.
O okulun suçu bence.
Evet.
Türkçen falan da çok iyi bu arada. Çok güzel anlatıyorsun.
Sağ olun.
Bu da ileride hayal ettiğim meslek için çok önemli bir şey zaten.
Teşekkür ederim.
Diksiyonun, Türkçen. Dili güzel kullanıyorsun maşallah. Ben çok beğendim.
Sağ olun.
Ya iki lafı bir araya harbiden getirebiliyorsun. Bunu daha çok geliştirirsin ileriki süreçte inşallah. Çok beğendim ben. Seni gerçekten duruş olarak.
Estağfurullah.
Sizinkiler de çok çay içiyor değil mi?
Evet.
Sabahtan akşama kadar.
Evet. Yani bir kahvaltıda dört tane içiyorlar. Kahve de çok içiyorlar.
Su hiç içmiyorlar ama.
Yok su.
Su asla içmez.
Yani susadıkları zaman gidiyor çay içiyorlar.
Evet.
Yani kötü bir şey oldu.
Bizim de sülale genellikle böyle.
Eskiden sitede oturuyorduk. Başakşehir.
Evet biliyorum.
Hı hı, on ikinci bölgede. Ora böyle değişik. Şimdi Suriyeli dolmuş.
Değil mi ya? Rahatsızsınız değil mi Suriyelilerden? Ben de rahatsızım, yalan yok.
Yani hep bizim orada taciz ediyorlar falan.
Seni mi?
Yok yok ben değil. Şey bazı Suriyeliler böyle kadınları falan taciz ediyor.
Beylikdüzü'nde çok var diyorsun.
Esenyurt'ta daha çok var.
Oo, orası zaten.
Çocuk gündemi takip ediyor bak.
Ya siz bu bu yaşta on bir yaşındasın, on üç yaşında. Ben açmadım konuyu. Bu, bu çocuklar bile ülkedeki mültecilerden rahatsız ya. Vallahi ben bir şey demedim abi, sen dedin. Çünkü ben de çoğu zaman dile getiriyorum bunu da. Dil öğrenmeye yetenekli gibi duruyorsun. Var mı ilgin bilmiyorum.
Var biraz. Severim İngilizce konuşmayı.
Rahat öğrenirsin. Çünkü kimisi yani böyle kafasına soksan öğrenemez. Ama kimisi de çok meyilli olur. Aynı anda iki üç dili böyle orta seviyede konuşur. Sen de öyle bir izlenim aldım ben.
Sağ
Dilci de olabilirsin belki. Onu da bir düşün. Lisede falan. Selin ablam mesela İngiltere'de yaşadı. İngilizcesi bildiğin İngiliz İngilizcesi gibi. Şimdi işte Fransızca okuyor. Ekstra ekliyor. Onun harbi yeteneği var.
Oo. Çok güzel bir şey ya.
E, markasını hatırlamıyorum ama bir tane e, koruma ekranı takmış. Hiçbir şey olmadı telefona.
Değil mi? O koruma ekranları çok sağlam oluyor. Hani böyle fırlat gene kırılmıyor. İyileri tabii.
Sen bayağı hastasın ha.
Evet biraz.
Peçete falan getirelim mi?
Yok yok sağ ol. Ben alayım mı?
Yani ben senin rahatın için dedim. İstersen al.
Bilmem.
Burnunu şey yaparsın, rahat konuşuruz.
Mesela benim bir tane
Oğlum çok sevimli, çok saygılı, çok terbiyeli, çok utangaç. Harbi çocuk harika ya kanka. Bak işte zamanında dersin böyle yani ilerleyen zamanlarında bak neler neler olacak bu falan. Bak çocuk ne kadar durulmuş.
daha telefonum vardı. O Huawei'ydi. Halıya düştü, kırıldı.
Oğlum harbiden yaşına göre çok saygılı yani. İlker dört yüz kırk dört bununla aynı yaşta işte yani. İlker dört yüz kırk dörde bak <laughs> falan diye dolaşıyor. Git abi senin ben amına koyayım falan diyor diğerlerine. Bak bir de bu çocuğa bak ne kadar terbiyeli oturmuş. Abi burnum akıyor, sıkıntı yoksa ben bir kalkayım. Çay içer misiniz abi bak. Bir de İlker dört yüz kırk dörde bak.
O kadar.
Ha?
Koruyucusu yoktu.
Yoktu.
Huawei'yi ben sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum.
Dandik geliyor bana biraz.
Annemin eski telefonu da Huawei'ydi. Hep düşüyordu böyle.
Onun kamerası çok iyi diyorlar. Bilmiyorum da. Kamerası
O kadar da iyi değil. Annemin de vardı da.
değil değil mi? iPhone'un bunun kamerası Allah'a var iyi yani. Bence. Rahatladın.
Evet. Burnum tıkanmış.
Kaç? İki.
Geçmiş olsun.
Ben zaten dediğim gibi çok seni rahatsız etmiyor hastası. Bize zaman ayırdı hasta hasta bu haliyle.
Bir şey yok.
Allah'tan yok chatte. Hayır hayır chatte o, chatte İlker dört yüz kırk dört. Chatte de tu yemiş. Tu yemiş. O konuşamıyor şimdi, kuduruyordur. Kuduruyordur şimdi, görüyor ben cevap niye veremiyorum amına koyayım falan diyordur şimdi, kuduruyordur o. Açmayın da videonun sonuna kadar da cevap veremesin. Acık kendine gelsin.
Teşekkür ederim. Ya bu inceliği herkes yapmaz. Çok nazik bir çocuk. Sen buradasın diye söylemiyorum. Bizi de çok güzel misafir etti. Şunun hakkında bir sorun var mı? Başka protein tozu.
Yok yok. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Biz o zaman yavaştan kalkalım.
Şey Instagram hesabımı göstereyim mi?
Var bende zaten şeyde.
Ha, tamam. Şey, siz takip edin, ben de edeyim sizi.
Olur. O zaman bir fotoğrafımızı çeksene sevgili kaydı kesmeden. Oturalım mı?
Olur. Siz nasıl isterseniz.
Bir tane de şuradan çeker misin? Farklı olsun. Çok teşekkür ederim Efe.
Sağ olun.
Biz çıkalım. Bizi kapıya kadar uğurlar mısınız?
Olur.
Ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Olur.
Bana göstersen lavaboyu.
Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu direkt karşıda.
Bir lavaboyu kullanacağım da.
Hı, şurası.
Burası değil mi?
Ha?
Şey, lambayı yakın. Yakayım mı?
Ne taraf?
Açın.
Kapıdan zor geçti bu arada. Harbi kapıdan zor geçti. Çok merak ettim. Küçüklüğündeki hallerini ben pek ben çocuğun az önce anlattığı her şeyi anladım. Bak milim milimine hikayenin başından sonunu özetine kadar anladım ve bu çocuktan bak düşün bak yaşça büyük olan Bone diye bir tane adam var. Yıllardır konuşuyor. Bu çocuk kadar derdini anlatabildiğini görmedim. Bak bu.